Selam arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız çalışmayı bir önceki bağlaçlar videosunun bir devamı olarak düşünebilirsiniz. Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey İngilizce'deki en yoğun kullanılan ve gerçekten bilmemiz gerekli olan bağlaçları öğrenmek. Yoksa bütün bağlaçları öğrenmemiz, öyle bir hedefimiz yok. Şimdi isterseniz başlayalım. Bu videoda however, although, as soon as, only if, so that gibi bağlaçları ele alacağız. We were very tired ama happy after our flight to Sydney. Şimdi burada ama anlamında tabii ki but kullanabiliriz veya however kullanabiliriz. They climbed the mountain nokta nokta it was very windy. Yani çok rüzgarlı olmasına rağmen dağa tırmandılar. Burada although kullanabiliriz veya though kullanabiliriz. Nokta nokta Lenny was watching the planes. His mother was reading in the car. Yani Lenny uçakları izlerken burada when kullanabiliriz veya while kullanabiliriz. Yani Lenny'nin uçakları izlediği esnada, o sırada anlamında. Şimdi iki ayrı cümle var. I'll text you nokta nokta I arrive in Toronto. Yani Toronto'ya vardığım zaman anlamında. Bir de Toronto'ya varır varmaz. Şimdi Toronto'ya vardığım zaman burada when kullanabiliriz. When I arrive in Toronto. Ama Toronto'ya varır varmaz hemen hiç vakit kaybetmeden as soon as. Bunlarla ilgili aşağıda daha fazla örnekler yapacağız. Şu anda sadece bir giriş olarak düşünebilirsiniz bunu. The sun was warm, nokta nokta the wind was a bit too cool. Yani hani güneş sıcaktı, ısıtıyordu ama however veya but diyebiliriz. The wind was a bit too cool. Yani rüzgar biraz fazla soğuktu. Şimdi diğer cümlede de güneş sıcaktı ama gerçi rüzgar biraz soğuktu veya bununla beraber veya ama gerçi anlamında da although kullanabiliriz. She is honest, nokta nokta everyone trusts her. Yani o dürüst, dolayısıyla so diyebiliriz. Herkes ona güvenir. I'm happy nokta nokta I see you. Yani seni gördüğüm zaman mutlu olurum. When diyeceğiz. She studied a lot. Gerçi çok çalıştı veya her ne kadar çok çalıştıysa da sınavı geçemedi. Oldu. Her ne kadar sınava çok çalıştıysa da geçemedi. I can play football nokta nokta you come with me. Yani sadece yalnızca benimle gelirsen futbol oynarım. Yani şartıyla. Only if diyebiliriz veya as long as de diyebiliriz. The company is nokta nokta good. Everybody wants to work there. Yani firma o kadar iyi ki herkes orada çalışmak istiyor. Burada so good that. Şu ortadaki sıfat değişebilir ama şu so nokta nokta that yapısı, yani mesela o kadar iyi ki, o kadar büyük ki, o kadar başarılı ki, o kadar güçlü ki gibi böyle bir kullanımı var. Bununla da ilgili yine örnekler yapacağız. Kızgın olduğu için onunla konuşmadım. I didn't talk to him because he was angry.
Çok hasta olmasına rağmen ilaç içmedi. Although he was really sick, he didn't take medicine. Son işimden ayrıldım çünkü hiç seyahat etme imkanım yoktu. I quit my last job because I didn't have any opportunities to travel. İstanbul'a gelince seni ziyaret edeceğim. I will visit you when I come to Istanbul. Haber alır almaz size bilgi vereceğiz. We will let you know as soon as we get some update. Bunu sadece ancak bana para ödersen yaparım. I'll do it only if you pay me. Oyunu veya oynamayı durdurduk çünkü yağmur yağmaya başladı. We stopped playing because it started to rain. Yağmur yüzünden oynayamadık. We couldn't play because of the rain. Şimdi bu cümlede because of kullandık. Bir önceki cümlede because kullandık. Neden? Çünkü burada bir clause var, yani bir cümlecik var. Ama burada sadece bir noun var. Noun olduğu için because of. O kadar açım ki bir atı bile yiyebilirim. Bu İngilizce'de böyle bir deyim var, böyle bir ifade var. İdiomatik bir ifade. I'm so hungry that I can even eat a horse. Bunu ancak beraber yaparsak başarabiliriz. We can achieve it only if we do it together. Achieve başarmak, elde etmek. Çok yorgun olduğu için gelmiyor. He doesn't come because he is so tired. Burada doesn't yerine won't da kullanabiliriz. Yani will not. Çok yorgun, dolayısıyla gelmiyor. He is so tired, so he doesn't come. Çok yorgun olmasına rağmen geliyor. Although he is so tired, he will come. Veya he is coming de diyebiliriz. Bilgisayarı açar açmaz maillerini kontrol et. As soon as you turn on the computer, check your emails. Ancak güvenliyse veya şartıyla bunu yapabilirsin. You can do it only if it is safe. Burada secure de kullanabiliriz. Maili alır almaz çalışmaya başladım. I started working as soon as I got the email. Yorgun olduğunu biliyorum. Dolayısıyla dinlenmene izin vereceğim. I know that you are tired, so I will let you take a rest. Veya şöyle de yapabiliriz. I know that you are tired, so I will allow you to take a rest. Veya relax de olabilir. Hava o kadar sıcak ki dışarı çıkmak istemiyorum. The weather is so hot that I don't want to go out.
Babanı görür görmez onunla konuş. As soon as you see your father, talk to him. Ucuz olmasına rağmen satın alamadık. Although it was cheap, we couldn't buy it. Eve gelir gelmez beni ara. Call me as soon as you come home. Veya as soon as you come home, call me diyebiliriz. Problem o kadar büyük ki kimse çözemez. The problem is so big that nobody can solve. Yemeğimizi bitirir bitirmez otele gittik. As soon as we finish our food, we went to the hotel. Burada food yerine meal da diyebiliriz. Satışlar o kadar iyi ki patron maaşları artırdı. The sales are so good that the boss increased the salaries. O kadar iyi konuştu ki herkes ondan hoşlandı. He spoke so well that everybody likes him. Pardon, burası liked olması lazım. He spoke so well that, yani o kadar iyi konuştu ki everybody liked him. Herkes onu sevdi. Evet, bu videoyu burada bitirebiliriz. Görüşmek üzere.